Maşallah şöyle güzel. Yatamadık be baba. Arkadaşlar <laughs> hepinize selamlar. Babam tıraş olmuş gelmiş yeni bir videodan dostlara selam olsun. Arkamdaki görmüş olduğunuz süs bıldırcınları yumurtlamış. Bununla alakalı açıklama kısmından bizlere ulaşabilirsiniz. Bugün bu yavrunun bir diğer kardeşleri çıkacak. Bunlar kaç günlük oldu? Bunlar bir haftada yakın beş günlük altı günlük oldular. Bunların yerlerini kapattık. Çıkıma alacağımız kuluçka makinemiz burada. H P serisi olarak geçiyor. yüz yetmiş beşlik panel çevirmeli sistemli cimuka markalı kuluçka makinesi. Isı derecesine gelirsek otuz yedi nokta yedi bizim sıcaklığımız, elli dört nem. E, nemle alakalı evet, normalde elli elli beş arasında <clears throat> değişiyor.
Çıkım olduğu için elli dört. Normalde elli.
Babam gene çıkan kuşların yumurtasını buraya koymuş, onlara engel olmaması adına. Bugünkü yapacağımız çıkım tamamen bıldırcın çıkımı.
En riskli yumurtaları kendime saklıyorum. Mahcup olmamak adına, günaha girmemek adına en taze yumurtaları kendilere gönderiyorum.
Çıkımla alakalı merak eden, kuşkusu olan arkadaşlara da şimdi bir çıkım videosu
Bak ya, hatayı ben ararsa yanlışını bulamaz.
doğru gösterelim. Bir bakalım nelerimiz çıkmış. Ay maşallah.
Durum bu.
Ağırlığımız Amerikan Jumbo bıldırcını.
Bu sefer çıkanı saymayalım, tamam mı?
Çıkanı saymayalım, çıkmayan yumurtaları sayalım, daha kolay bitiririz.
Ha, bir, iki, üç, bu çıkmış.
dört çıkmış diyor. Bakalım kaç tane çıkmış, kaç tane çıkmamış, sizlerle
Yani o arkadaşlar gerçekleri görsün.
bunu paylaşalım.
Altı tane yumurta çıkmamış.
Arkadaşlar yüz tane yumurtadan altı tane çıkmamış. Hatta bunların içi şöyle birleştirsene baba, göreyim.
Çıkabilir yani bunlar.
Çıkabilir, çıkım devam edebilir, içinde ölmüş olabilir.
Ha, bu, bu çıkıyor mesela bak.
Yumur- beş tane.
Ya ölmüş ya da çık, çıkamamış yani.
yüzde doksan beş şu an çıkım. Rekor.
Ha, acele ettik, hayvan sağlıklı.
Dursun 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 dursun. İçinde dursun.
Ha, kanlı daha bak. Gördün mü?
Bak bu mesela, buna acele ettik.
Ha.
Dursun baba, içine at.
Ha. Hani göstermek için yaptım.
Hı hı.
Vebale de girdik.
Yüzde şu an doksan beşin üzerinde bir çıkım yakaladık.
Ha. Bak bu hayvan canlı, görüyor musun?
Bence hiç hiç açma onu baba.
Erken müdahale ettim.
Kanlı hayvan hiç açma.
Ha, siz yapmayın. O çıkmadı diyen arkadaşlara diyorum. Geriye kaldı. Kaç yumurta?
beş mi?
Bu işin şikesi şaibesi yok.
beş tane yumurta.
Sen kalkar da beni suçlarsan sen daha çok fire verirsin.
Ya bizim şimdi satış potansiyelimiz çok yüksek. Günde yirmi tane kargo çıkarıyoruz. E tabi bu süreç içerisinde yüzde yüz çıkım alanlar da oluyor. Az çıkım olan kişiler de oluyor.
Ya oğlum hata nerede oluyor biliyor musun?
Evet.
Makine son çıkıma kadar hayvanları besliyor, büyütüyor.
Evet.
Sonunda Google'a, YouTube'a bakıyorlar, bir işgüzarın lafına nemi yetmişlere çıkarıyorlar. Nemi yetmişe çıkarttığında bu plastik e, zar plastik oluyor, serum oluyor. Hayvan kırıp çıkamıyor bir. İki, aşırı rutubet hayvanı boğup öldürüyor.
Hiç gerek yok.
Heh, anlatamadım ben bunu yani.
Ya yüzde doksan beş çıkım olmuş. Bu bizim rekor bir çıkımımız. Bunları şimdi ana kucağımıza alacağız. Nasıl alıyoruz? Neler yapıyoruz? Diğer kuşlarla beraber yaşarlar mı? Bölme yapıyor muyuz?
Bak nem elli ya.
Evet.
Çıkımla birlikte bu kuşun nemiyle birlikte elli elli beş olur. İkinci nem. Üçüncü nemi de kendi yükselttiği hayvanı öldürüyor, boğuyor.
Olmaması gereken bir yükseltiye sokuyor.
Kendi eliyle kendi hayvanını öldürüyor yani.
Şimdi de gelelim biz bunları diğerleriyle beraber bir araya katacağız. Aralarında üç dört gün var. Hiçbir fark olmaz. üç dört günden bir şey olmaz. Sizler de eğer böyle küçük günler varsa takılmayın. Babam avuç avuç kuluçka makinesinin içine şey ana kucağının içine doldurmaya devam etsin.
Halep burada değilse arşın burada diyor ya.
Evet.
Yani kimseyle benim bir iddia meselem yok. Alan alır, almayan almaz.
Şu tarafa gelsene baba. Buradan parlıyor. Ben de seni şöyle çekeyim.
Ama vebala günah da girmesinler.
Yapmış olduğumuz ana kucağı ortalama iki yüz üç yüz tane yavruyu rahat bir şekilde alır diye düşünüyorum.
Kendi ihtiyacımızı karşılıyor.
Kendi ihtiyacımızı rahat bir şekilde karşılar.
Bak yumurta çıktı hayvan, görüyor musun?
Yani ona erken müdahale ettik. Keşke etmeseydik. İnşallah kendini toplar. Ama göbek bağını falan kurtarmış, bir şey olmaz.
Hı hı. Kıl payı.
Şöyle ben de çekeyim, göstereyim yavruları, koyduğumuz yavruları. Diğerleriyle aralarında iki saat üç saat sonra hiçbir fark olmayacak. Hemen birbirlerine karışmış olacaklar. Şöyle keyifleri nasıl?
Bak bak o. Zıplıyor hanım.
Renkleri nasıl?
Bak tamamen kendine gelmiş bak.
Şimdi kurtarmışlar.
Makineden almaları gereken yavrular bunlar bak, tamam mı?
Aynen.
Tamamen kendini kurutmuş, kurtarmış.
Çok doğru. Bunlar da ay vay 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 vay.
Hiç sakat gördün mü oğlum, ayağı sakat?
Ayağı sakat yok.
Şu teli mutlaka ciddiye alsınlar.
Şu yeşil olan teli kesinlikle doğru.
Hı hı, bak hayvan tutundu tele, ayaküstü duruyor bak.
Doğru.
Bak telden tutunuyor, görüyor musun?
Gene çıkım devam edecektir. Olur da sizin yumurtanız çok kalabilir.
Şu anda yüzde doksan dokuzun üzerinde.
Kesinlikle evet. yüzde doksan altı, yüzde doksan beş şu an çıkım yakaladık.
Ne doksan? Bak oğlum iki, dört, beş tane kalmış.
Tamam, yüzde doksan beş olur baba.
Bunlar da çıkacak bak. Göreceksin.
Çıkacak tabii. Neredeyse yüzde yüz çıkım var. Sizler de yumurtanızı çöpe atmayın. Sabırlı olun.
Ya
Çıkımhanenize alın.
sabır sabır.
Aynen öyle.
Bir de helal.
Acele, acele edip işi bozmayın.
Sabır ve helal bu işi götürür.
Bunlar bekleyen yumurtalardı.
Müşteriye göndermeyi doğru bulmadım yani.
Müşteriye yollamayı doğru bulmadığımız için kendi makinemize koyduk. Maşallah şu an içerisi civciv dolu. Ortalama yüzün yüzden fazla, yüz elli, yüz altmış oralarda yavru sayımız var. Bunlara hiçbir şekilde bir şey takviyesi yapmıyoruz. Bak mesela, bak bak baba gel.
Et yemi veriyoruz.
Görüyor musun? Hayvan takıldı. Bak.
O ikinci teli koyduğum için yok bu yeni,
İşte bazen bunlara da dikkat edeceksiniz.
o yeni çıktı.
He. Arada hayvanların durumlarını ha.
O korkmuş. Ben bunları gözlemleyeceğim canım. Şimdi aldık verdik diye yani.
Evet, kontrol edeceksiniz deyip şöyle kapağımı kapatıyorum.
Bırak beni.
Şimdi gelelim diğer kuşların durumuna. Kaliforniyalar her gün yumurtluyor. Şurada Meksikanlarım var. Bunlar da her gün yumurtluyor. Bunları da bir artı bir yapıyoruz arkadaşlar. Ta ki en güzel şekilde sizlere döllü yumurta yollayabilmek için. Sıcaklığı soranlar olacak. Şu sıcaklığımız kaç?
otuz beş ana kucağına yakın.
Şu an otuz beş derece bu şekilde.
Ama biz öyle de her gün bunu hava şartlarına göre, ortama göre mevsim değişkenlik gösteriyor.
Doğru.
Ona göre ben şu turu yakalarım. Onlar da bu turu yakalasınlar. Herkes yemini yiyor, suyunu içiyor, dağınık bir şekilde.
Şunun rahatlığına baksana nasıl.
Öten yok. Öttü mü anla ki o ana kucağında sıkıntı var.
Evet.
Ya aşırı soğuk ya aşırı sıcak.
Şu anda burada dört tane cimuka kafesi var. Dördünden de yüzde yüz verim alıyoruz diyebilirim. Elimden çıkaracağım.
Bakarsan bağ oluyor, bakmazsan dağ oluyor.
Aynen elimden çıkaracağım iki artı bir şeklinde gamble var. Bir onları çıkarmayı düşünüyorum. Başka da şu an için bütün anaçlardan, yavrulardan memnunum. Şu lider bıldırcın altındaki telefon numarası bize ait. Şöyle biraz bekleteyim. Durdurduktan sonra bu numarayı arayabilirsiniz. Bu numaradan bizlere ulaşıp detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın dostlar. Baba teşekkür ederim. Eline, emeğine, sohbetine, ruhuna sağlık. Kendine iyi bak. Görüşürüz dostlar.